Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Hepinize merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar Haribo bana bugün bilmece soracak. Ben de cevaplamaya çalışacağım. Ben bütün video boyunca Dynamike olacağım. Bütün video boyunca savaş topu.
Bugün espri soracağım.
Bütün video boyunca savaş topu ve ben Dynamike. 2000 kupa olmaya çalışacağız. 70 kupa. Hadi bismillah. Oh.
Selman.
Adamlar kalenin dibine kadar girdi. Gol yedik.
Selman.
Ne? Haribo.
Evet. Tuz yiyen adama ne denir?
Tuzluk.
Hayır.
Tuz adam.
Hayır.
Ney?
37.
Ne alaka? Hiç alakası yok.
O. O. Bak o tuz 7.
Aa, tuz yedi.
Evet.
Ya. Tuz.
İnsan çok sinirini bozuyor değil mi?
<laughs> Ya gerçekten beynim çıkacak, yerine ne bileyim başka bir şey gelecek. Cook with the crimson.
Dur oğlum, mağara buldum lan oyunda. Oha, piramidin içine girdim.
Pas ver.
Mısır.
Pas ver bana, pas. Gol atarım ben. Ben trick shot atıyorum kardeş.
Dur bir dakika. Ya oğlum şey espriyi unuttum.
Neyi?
Ben espriyi unuttum.
Of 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 of. Aç bir yerlerden bak bul. Cook with the crimson. Okey, top bende.
Hayır dur oğlum. Ya aslında var.
Öldürün onları savaşçılar.
Buldum.
Tamam.
Kırmızı adama ne denir?
Kızartma.
Hayır. Kırmızı adama.
Ney?
Albay, al kırmızı demek. Kırmızı içinde bay.
Ne?
Bak al şey demek, kırmızı demek.
Evet.
Al kırmızı demek. Hani adam dedik ya, adama bay de derler. Al bay.
Hadi ya. Ya abi bak, bizde bir Jackie var dermişim. Tamam mı diyorum. Jackie
Ben kim? O dermişim.
kalenin önündeki Baldi'ye pas veriyor. Gol atmıyor.
Bravo Jackie.
Gol.
O Jackie'yi alkışlamak istiyorum. Ne? Eğer ben göstereyim. Dın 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 dın.
Among Us. Dun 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 dun. Öldün lan çocuk.
Dın dın dın. Çıktık.
Topu ben alacağım Daryl. Alamazsınız. Dur bu ya.
La
Ya ben size pas verecektim. Adam kesti beni. Gol yedik. Kesinlikle gol yedik.
Adam var. Selman'ı mı kesmiş adamlar?
Ömer diye birisi gol attı. Çok sinir oldum.
Sen gol atamadın diye mi?
Gol yedik. Oley. Kaybediyoruz. Bir şey soracağım. Eğer bir bilmece bilirsem farklı karakter değiştirebiliyorum bir tane. Tamam mı? Hadi sor.
Eğer sorularımı bilmezsen
Evet.
sana bir ceza.
Ne cezası?
Onu ben karar edeceğim. Soruyorum. 1 çarpı 1.
Bebek işi bir.
9 çarpı 9.
Yok artık. 98.
4.
Doğru mu?
81.
Ben çarpmaları bilmiyorum ki o kadar.
Tamam hadi çarpma o sayılmaz. Ülkemiz Türkiye'de kaç şehir vardır?
Ben en fazla 6 çarpı 6'ya kadar biliyorum. Sonrasını hiç. Hiç sorma.
Dur. Tamam dur bak. Türkiye'de kaç şehir vardır?
81 mi?
Evet.
Çünkü onu ben bayağı önce biliyordum. Artık bir karakter değiştirme hakkım var.
Hayır. Hayır bildin. Bilemezsen ceza yiyorsun.
Ama bilersem de karakter değiştirebiliyorum. Gol! Trick shot attım. Videodan izle. Trick shot attım. Arkadaşlar nasıldı?
Aa, direkt şartlar.
Nasıl bir goldü ama? Nasıl bir goldü? Hayır hayır, gol yeme, gol yeme, gol yeme. Ama bunu ben de yaparım yani. Ben bunu 2 trilyon kez yaptım. Abi az önce öyle bir trick shot attım ki. Tamam mı? Topu attım. El Primo ulti attı. Top Colette'in yanından geçti, gol oldu.
Oo.
Bendeki şans. Bendeki şans ya.
Ben de şanslı.
Sendeki şans 20 bin kupa olamayan Haribo. Hayır, hayır 8 bit. Adam bizim 8 bit adam gol yiyorduk. Adam bizim kalenin önüne kadar geldi. Ama gol atmayı bilmiyor. Haribo bir şey söyleyeyim mi? Net gitti, net gitti. Bir şey söyleyeyim mi?
Aga
Ya nasıl kaybettik?
tamam.
Ne Haribo? Evet.
Senin Roblox ve Brawl Stars dışında oynadığın bir oyun var mı?
Bir oyun var mı diyorsun şimdi sen? Aslında cevabım hayır. Yok.
Oğlum vardır vardır. Söyle bir tane.
Harbi yok.
Vardır.
Bak dalga geçmiyorum. Yemin ederim.
Lan
Bak yemin de
oyun oynamıyor musun sen Roblox'u?
<laughs> Yo, onun dışında hiç oyun oynamıyorum ben. Kafayı sıyırdım. Yuturdum. Bom bom. Ben bombacı mülayim. Eski adım mülayim yani. Mülayim bombacı. <laughs> Primo sen... Ya bizim Primo Primo Primo. Hadi gol at gol at gol at, adamsın, gol atarsın. Yes. Oradan öyle dolandı, gol attı. Haribo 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 Haribo. Şimdi bir maç kazandım, bir karakter değiştirebiliyorum. Yo, öyle değildi ya. Zaten karakterlerin hiçbiri güzel değil. Çünkü Dimitri'deki karakter... Sor. Gönder gelsin.
Eğer bunu bilemezsen sana çok ağır bir ceza vereceğim.
Gönder gelsin.
Dur oğlum, düşünüyorum sana. Allah'ın kaç ismi vardır?
Ya ne bileyim. 100 mü, 98 mi, 99 mu?
Ha?
99.
Ha?
99.
Doğru.
Yes, kafadan salladım. Nasıl gol? Bu nasıl gol? Benden günah gitti. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selma.
Ne?
Dur düşünüyordum. İngilizce'de me demek me ne anlama gelir? Me. Me.
Sadece mi ve i mi? Mü var mı sonunda?
Bak. Me. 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 Me.
Ya Jackie, Jackie öldürürüm seni. Ya gol atıyordum. Ya bizde bir şey varmış. Gol atamıyormuş.
Sana bir görev istiyorum.
Mi mi? Hiç bilmiyorum ben.
Evet, sana bir
Adam ya bizimki. Hadi. Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz.
Ya bizim acil gol atmam.
Selman.
Ne?
Selman. Şimdi bir maça gir ve o maçta 2 gol sayılmaz. Bir tane maç gir ve onda 2 gol çak. İkisini de sen çakacaksın. Çakamazsın.
Bu bir imkansız. Bir tane gol attım sadece. Onda da trick shot attım zaten. Oha! Adam benimle aynı gol attı. Haribo, Haribo yok. Burada bir Haribo yok burada arkadaşlar. Ses yükselsin. Oo, Haribo gitti ya. Haribo gitti. Üzüldüm. <clears throat> Gol atamadık. Yok atmışız. Arkadaşlar Haribo'nun dediği imkansız bir şey. İmkanı yok. Ya adamlar hiç bana pas vermiyor. İki golde bir adam attı. Adam da sendi zaten. Arkadaşlar bayağı kupa kastık yani. Bak 20 kupa kastık. Son 40 kaldı. Hazır mısınız? Kasıyoruz. 8 bit. 8 bit kaç harfli? Adam kesin trick shot. Ha? Çok güzel tuttun adamım. Ya neden gol attın bana? Of. Abi Colt da trick shot atacakmış ha. Ben böyle pas veririm işte. Şimdi adam geldi. Abi bizimki gol atamaz ki. Atamaz. Ben bir de pro hesapta oynasaydım. Hiç gol. Kimse var mı burada? Çok korktum, bir ses geldi. Bayağı korktum ya. Ya adam çocuk gol yedik. Ah yemedik tamam.
Daryl. Haribo, Haribo. Haribo, Haribo, Haribo.
Ne?
Ben o iki golü atmam benim imkansızın imkansızının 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 imkansızı.
Ne oldu aga?
Benim bir maçta iki gol atmam imkansız Haribo. Haribo, Haribo işte bu da. Haribo.
Ne?
Hadi sormaya devam.
Hayır. Tamam. Futbola git.
Futboldayım ben. Video devam.
Biliyoruz.
Ya abi.
Şu anda oğlum çiftçilik oyunu oynuyorum.
Öleceğim, öleceğim, öldüm ben. Kesin öldüm. Oh be, uzaklaştırdık. Yakınlaştırmışım.
Zengin çiftçiler gidiyor.
Topu uzaklaştırdım sanarsın. Aslında onu birkaç takımdan insan ata alır. Abi topu ver. Topu bana ver. Ya.
Aga şey, bir tane şeyin adı söyleyecekmişim. Şeyin adı ne olsun?
Ankara.
Hayır lan. Hayır oğlum. Ankara olmasın. Farklı bir şey.
New York.
New York'u nasıl yazayım ben?
Şimdi.
Bence şey olsun. Lömperito.
Ne?
Lömperito.
Hayır, Lömpenistan.
Tamam.
Lümpen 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 lümpen.
Bir tane oyun buldum aga, şu anda onu oynuyorum. Çiftçilik oyunu.
Lömpen dansı var mı? Yüce
Hayır oğlum. Şimdi ben bir tane oyun buldum, onu oynuyorum. Çok güzel bu arada.
Ok. Ok demek İngilizce'de evet demektir. Bunu bilmeyenler ölür.
Ya ama o topu bana verdi. Ems, döverim seni. Ems, gol yedik Ems. Sinir ediyorlar beni.
Onu Ankara koydum.
Ya bir şuradan ulti atacağım. Adamları öldüreceğim. Atamıyorum. İmkanı yok onun. Ems bak. Sen noobsun. Bunu anla. 2022'ye goodbye. Yes! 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 Trick shot. Değil. Ama gol yani. Gol goldür. Bol boldur. Ay Amerika, Amerika, Amerika.
Diyorum. Tarlada çok iş var bu arada.
Bizim Colt adam. Bu arada iki golü de ikisini de ben atacağım. Ah geliyorlar, atamayacağım, atamayacağım, imkansız. Bizimkiler karşı takımdakileri öldürürse atabilirim. Belki bir şansla. Üf, oradan gol alsaydı ya. Shelly'e verdim. Shelly de pro. Ya.
Oğlum çok yavaş yiyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Haribo, sen videoya gelip o attığım golleri izlemelisin. İkisi de trick shot. Trick shot ne demek diye soracak arkadaşlar. O da bir nevi şey yani. Ya ne diyeyim size şimdi? O da bir nevi şey. Adam havalı gol atmaya o de, trick shot deniliyor. Eğer çok havalı bir gol attıysan ona trick shot denilir.
Aga sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu bilmeyen de ne bileyim yani.
Şu anda, oğlum şu anda o kadar zenginim ki. Benden zengin yok var.
Zulümün dulu. Dulu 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 dulumun dulu.
Şu anda benden zengini yok.
Mesela bu bir trick shot değil yani. Bu çok kötü bir şey. Bir gol.
Dur.
Videodayım.
Gönder.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.